Evet değerli arkadaşlar, sevgili izleyiciler, bugün sizlerle bir kitap tanıtımı yapmaya çalışacağım inşallah. İnşallah faydalı olur diyelim. Bizler açısından da, sizler açısından da. Bugünkü kitabımızın adı Kelamda Yenilik Arayışları, on dokuzuncu yüzyılın sonu, yirminci yüzyılın başı. Kitabın yazarı Profesör Doktor Mehmet Sait Özervarlı. Kitap İslam Yayınlarından basılmış bir kitap değerli arkadaşlar. Benim elimde dördüncü baskısı bulunmakta. Kitabın tanıtımına geçmeden önce Mehmet Sait Özervarlı kimdir? Biraz ondan bahsedelim. Mehmet Sait Özervarlı Erciyes Üniversitesi'nde lisansını tamamlamış bir hocamızdır. Doktorasını Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde son dönem Kelam İlminde Metot adlı çalışmasıyla bitirmiştir. Şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde öğretim üyeliğine devam etmektedir. Mehmet Sait Özervarlı hocamız bu kitabında yani genel olarak neden bahsetmiştir? Biraz ondan konuşalım. Mehmet Sait Özervarlı bu kitabında yeni bir ilmi kelam anlayışından bahsetmektedir. Bu on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyıl arasında kurulmuş bir yeni ilmi kelam anlayışından bahsetmektedir. Bu dönemdeki alimler bu anlayışı kelamın üçüncü dönemi olarak değerlendirir değerli arkadaşlar. Nasıl yani? Kelamda biz iki dönemden bahsederiz. Bir mütekaddimun dönemi kelam anlayışı, bir de müteahhirun dönemi kelam anlayışı. Kimler var bunların içerisinde? Biraz onlardan bahsederek yeni ilmi kelam anlayışındaki alimlerimize gelelim. Mütekaddimun dönemi kelam anlayışı malumunuzdur değerli arkadaşlar. Bu dönemde e, mezhep imamlarımız genelde vardır. Kim bunlar? E, İmam Maturidi'dir, e, İmam Eş'ari'dir. E, yine Eş'arilik anlayışını savunan e, Bakillani'dir, Ebu Bekir el-Bakillani. Yine e, İmam-ı Harameyn el-Cüveyni, Bakillani'nin öğrencisi de e, Mütekaddimun dönemi e, kelam anlayışı alimlerindendir değerli arkadaşlar. E, bir sonraki döneme geçecek olursak e, silsile olarak e, Bakillani, Bakillani'nin öğrencisi Cüveyni, Cüveyni'nin öğrencisi de Gazali, e, Müteahhirun döneminin e, başlangıcını oluşturur değerli arkadaşlar. E, yine bu dönemde e, Maturidi e, akaidini savunan e, Ebu Muin en-Nesefi ve ayrıca Ömer Nesefi de var. E, Şehristani e, ve Fahrettin el-Razi gibi e, kelam alimlerimiz e, bu dönemleri oluşturmaktadır değerli arkadaşlar. Peki e, bu yeni ilmi kelam anlayışına gelecek olursak ilk önce e, savunucularını e, bir e, söyleyelim. E, devamında e, bu yeni ilmi kelam anlayışının e, içeriğinden bahsedelim. E, böyle bir e, dönem, böyle bir kelam anlayışı niye ortaya atılmış? E, bundan bahsedelim. E, ve devamında da e, içerdiği konulardan bahsedelim değerli arkadaşlar.
Bu yeni ilmi kelam anlayışının e, Türkiye'deki savunucuları e, İzmirli İsmail Hakkı e, birinci sıraya çeker değerli arkadaşlar. Ki kitabının ismi de e, Yeni İlmi Kelam adlı e, kitaptır. E, bu kitap e, bugün e, Ankara Okulu'ndan e, basılmış bir kitap değerli arkadaşlar. Hacimli bir kitap diyelim. E, normalde iki cilttir de e, tek cilde toplamışlar. E, bir ikinci alimimiz Türkiye'den e, Abdülatif El-Harputi'dir değerli arkadaşlar. Harputi Elazığlı'dır. E, Abdülatif El-Harputi'nin kitabı bende var. E, bu kitapta Tenkihul Kelam Fi Akaidi Ehli İslam, e, Fikret Karaman, Profesör Doktor Fikret Karaman hocamızın e, çevirdiği bir kitap. E, Tenkihul Kelam Fi Akaidi Ehli İslam, Abdülatif El-Harputi'nin. E, yine Türkiye'den e, bir diğer alim Filibeli Ahmet'tir. E, bu da e, efendim yeni ilmi kelam anlayışını savunan bir başka alimimiz Türkiye'den. Mısır'a gelecek olursak değerli arkadaşlar, e, Mısır'da e, yeni ilmi kelam anlayışını savunan kimdir? E, birinci sırada Muhammed Abduh vardır ki e, e, işte ilahiyat okumuş veyahut da akademik çalışmada bulunmuş birçok arkadaşımız e, bu isimleri, sayacağım isimleri e, yakından tanırlar. Muhammed Abduh birinci sıradadır. E, kitabının ismi e, Risaletü Tevhid'dir. Tevhid Risalesi. Bir ikinci sırada e, Reşit Rıza vardır. Bir sonraki biraz yabancı gelebilir. Ferit Vecdi değerli arkadaşlar. Ferit Vecdi de e, yeni ilmi kelam anlayışını savunan bir diğer Mısırlı alim. E, yeni ilmi bir yenilikten e, bahsedip e, Hindistanlı alimleri saymamak olmaz e, değerli arkadaşlar. E, bu Hindistanlı alimlerden biri Şibli Numani'dir. İkincisi yakından tanıdığınız Seyyid Ahmet Han'dır. Bir üçüncüsü de meşhur şair, filozof, e, her türlü alanda e, donanımlı bir alim Muhammed İkbal değerli arkadaşlar. Yeni ilmi kelam anlayışının e, ortala, ortaya atılış gayesine gelecek olursak e, buna e, örnek vere, verelim bir. E, Abdülatif Harputi kitabında Tenkihul Kelam Fi Akaid Ehli İslam adlı kitabında değerli arkadaşlar e, yeni ilmi kelam anlayışını niçin savunduğunu ortaya atmıştır. E, Abdülatif Harputi bu konuyla alakalı şunları söyler değerli arkadaşlar. Daha önceki dönemlerdeki yani mütekaddimun dönemi e, kelam anlayışı veyahut da müteahhirun dönemi kelam anlayışı artık on dokuzuncu yüzyılda e, ve yirminci yüzyıl arasındaki döneme cevap verememektedir. Yani bu alimlerimizin yaşadığı döneme cevap verememektedir. Öyle düşünmektedirler. Bundan dolayı e, bir e, yeni bir kelam anlayışı ortaya atmak istemişlerdir ki e, bunda da başarılı olmuşlardır diyelim değerli arkadaşlar. E, peki e, bu yeni ilmi kelam anlayışını etkileyen faktörler nelerdir değerli arkadaşlar? Biraz da bunlardan bahsedecek olursak. Yeni ilmi kelam anlayışını etkileyen faktörlerden birincisi modernleşmedir değerli arkadaşlar ki bu on dokuzuncu ve yirminci yüzyıldaki e, temel kavramımızdır modernleşme. E, bu e, var olan dönemdeki e, anlayışa, e, zihniyete artık e, bu müteahhirun dönemi veyahut da mütekaddimun, mütekaddimun dönemi e, kelam anlayışı, inanç konuları, e, inanç açıklamaları artık cevap verememektedir. Bundan dolayı e, yeni fikirler, yeni düşünceler ortaya atılmak durumundadır değerli arkadaşlar. Bunu savunmaktadırlar. Bir ikincisi de yine etkili, e, bu anlayışı etkileyen faktör batılılaşma değerli arkadaşlar. Batıdaki alimlerle irtibat kurma veyahut da batıda eğitim alıp e, gelip bunu e, artık Türkiye'de ise Türkiye'de, Mısırlıysa Mısır'da, Hindistanlıysa Hindistan'daki bir alimin e, gelip bunu memleketinde savunması değerli arkadaşlar. Bu da yeni ilmi kelamın ortaya çıkmasına sebebiyet vermiştir. Konularına gelecek olursak içeriği neden bahsetmektedir? Hani yenilikler nelerdir? Yani yenilik diyoruz da ne yeniliği var? Bundan bahsedelim biraz değerli arkadaşlar. Bu yeni ilmi kelam anlayışının diğer dönemlerden, önceki dönemlerden farkı şudur değerli arkadaşlar. Bu klasik kelam kitaplarında tartışılan işte kaderdir, efendim rü'yetullah'tır, insan fiilleridir. Bu konuları tartışma lüzumu duymamışlardır arkadaşlar. Gereksiz görmüşlerdir. Yani artık tartışıla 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 teselsül haline gelmiştir. Yani sonu yoktur demişlerdir. Yani bunu tartışmanın da bir alemi yoktur e, açıklamasında bulunmuşlardır değerli arkadaşlar. Yeni ilmi kelam anlayışını savunan alimlerimiz. E, bir diğer içeriği şudur değerli arkadaşlar. E, bu e, klasik tartışmaların e, önem kaybettiğini söyledik zaten. E, bir ikincisi mezhepçiliğin zayıflaması değerli arkadaşlar. Ne demek bu mezhepçiliğin zayıflaması? E, Mütekaddimun dönemi kelam kitapları, yani klasik kelam kitaplarının oluşumu bir mezhep üzerinedir arkadaşlar. Yani örnek verecek olursak Cüveyni'nin e, Kitab-ı İrşad'ı e, efendim Eş'ari üzerine yazılmış bir kitaptır değerli arkadaşlar. Yine e, Taftazani'nin e, Şerhul Akaid'i e, bir mezhep üzerine yazılmış bir kitaptır. Yani Maturidi Akaidi'dir. Efendime söyleyeyim e, Sabuni'nin e, Sabuni'nin yazdığı e, Maturidi Akaidi, Akaidi yine bir e, mezhep akaididir değerli arkadaşlar. Mezhep üzerine yazılmış bir akaiddir. Yani mezhep imamlarına geçecek olursak İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidi, Kitab-ı Tevhidi e, kendi görüşlerini ortaya koymuştur İmam Maturidi ki Maturidilik mezhebini ortaya atmıştır orada. E, yine İmam Eş'ari de El-İbanesinde e, Eş'ari görüşleri ortaya koymuştur değerli arkadaşlar. Hakeza Bakillani Et-Temhid'inde Eş'ari görüşleri ortaya koymuştur. Ama bu dönemde yazılan eserlerde e, göreceğimiz şudur. E, bir mezhep e, savunuculuğu yoktur değerli arkadaşlar. Burada bir tenkit anlayışı vardır. Te- tenkit zihniyeti, eleştiri zihniyeti vardır değerli arkadaşlar. E, yani nedir bu eleştiri? Örnek verecek olursak, yani kendinden önceki veyahut da klasik dönemdeki alimlerin ortaya attığı görüşlere eleştiriler olmuştur. Bunun gibi mesela.
E, yine e, bu dönemde e, yine kelam, e, klasik kelam kitaplarında olmayan konular e, yeni ilmi kelam anlayışındaki e, alimlerimizin eserlerine yeni konular eklenmiştir. Nedir bunlar? E, insan hakları. Mesela klasik kelam kitaplarında insan hakları konusunu bir başlık altında bulamazsınız. Belki e, konular arasında serpilmiştir ama e, bir başlık altında bulamazsınız değerli arkadaşlar bunu. E, bir ikinci konu kadının sosyal konumu. Bu dönemde e, tartışılan e, konuların belki de başında gelir bu konu değerli arkadaşlar. Birçok alimimiz bu konunu, bu konuyu tartışmıştır. Yine e, bir üçüncü e, konumuz ise ibadetlerin lüzum ve gayesi nedir? Hani e, klasik kelam kitaplarında pek ibadetlerin gayesini bulamazsınız değerli arkadaşlar. Bulursunuz da ayrıntısıyla bulamazsınız. E, ama bu dönemde ayrıntısıyla bu konu işlenmiştir değerli arkadaşlar. Bir diğer konuysa İslam'ın diğer dinlerle mukayesesi. Yani bu konu niçin e, tartışılma gereği duyulmuştur? Çünkü e, Batı'da eğitim almış alimlerimiz ki bu saydığım e, yeni ilmi kelam anlayışını savunan alimlerimizin birçoğu e, Batı'da eğitimini almışlardır. Kim gibi? E, Ferit Vecdi gibi, e, efendim e, Muhammed İkbal gibi, Seyyid Ahmet Han gibi. Bu alimlerimizin birçoğu Batı'da eğitimlerini almışlardır. Ve ülkelerine gelip e, bu aldıkları eğitimle e, İslam'ı savunmuşlardır Batı'ya karşı değerli arkadaşlar. Yani Batı'dan aldıkları e, fikirleri, görüşleri törpüleyip e, bunu e, İslam'ı savunmak için kullanmışlardır değerli arkadaşlar. Bir de bu yanı vardır. Evet, temel e, görüşler, temel e, içeriği bu kitabın bu şekilde değerli arkadaşlar. E, kitap tanıtımımız e, bundan sonra inşallah devam edecektir. E, sevgiler ve saygılar diliyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.